Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Fırında kıymalı makarna yaptım. Tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle uygun bir tencereye 2 litre kaynar suyumu alıyorum. İçerisine 2-3 damla sıvı yağ ekliyorum. Hamurlaşıp birbirine yapışmaması için makarnalar. Yarım paket fırın makarna kullandım. Şöyle hepsi bize çok geldiği için yarısını kullandım. Tencereye koyalım, kırmadan bütün olarak koydum. Şöyle biraz karıştıralım. Daha sonra 1 yemek kaşığı tuz ekleyelim. Biraz karıştırıp kapağını kapatalım. Yaklaşık 10-12 dakika pişirelim makarnalarımızı. Haşlayalım. Daha sonra süzgeçten geçirip suyunu süzelim. Makarnalarımızı bir kenara koyalım. Şöyle tenceremi hiç yıkamadan tekrar koydum üzerine. Biraz sıvı yağ alalım, yarım çay bardağı kadar. Bir adet doğramış olduğum kuru soğanımı ekliyorum. Güzelce kavuralım rengi dönene kadar. Daha sonra 250 gram dana kıyma ekleyelim. Güzelce karıştırıp kıymamızı da kavuralım. Şöyle gördüğünüz gibi. İyice piştikten sonra içerisine baharat ekleyelim. 1 çay kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı da karabiber ekledim. Şöyle salçayı da ekleyeceğim. Biraz karıştırdıktan sonra salçamı da ekliyorum. Güzelce karıştıralım. Salçayı da kavuralım. Salçayı da güzelce kavurduktan sonra içerisine yarım çay bardağı kadar sıcak su ekleyelim. Şöyle sosu güzelce pişsin, birbirine bütünleşsin diye. Tuz atmayı unutmuşum. Şimdi tuz atıyorum arkadaşlar. Daha önce atmam gerekiyordu. Biraz daha karıştırdıktan sonra altını kapatıyorum. Suyunu süzdüğümüz makarnayı şöyle genişçe bir leğenin içerisine alalım. Kıymalı sosumuzu da üzerine alalım. 2 kaşık yardımıyla güzelce karıştıralım. Birbirine yedirelim kıyma ve makarnayı. Daha sonra makarnalarımızı kare borcama aldım. Üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirimi ekleyeceğim ve fırına göndereceğim. Zaten malzemelerimizin hepsi piştiği için fazla pişirmeyeceğiz. Kaşarlarımız eriyip üzeri kızarınca fırından alalım ve sıcak sıcak servis edelim, soğumasını beklemeden. Fırında kıymalı makarnamız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun ve kolay gelsin. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk.
Birbirinden güzel videolardan haberdar olmak için kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.